Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Efe ve Umut var. Bir de Tahsin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tahsin Tahsin konuşmuyordu.
Hoş bulduk.
Çocuğu zorla konuşturmuş gibi oldum ama.
Benim internet fena gitti.
Sen, senin internet değil, server gitti,
Seviye dondu.
Oğlum
server.
serverda mı var sıkıntı?
Şu an serverda var.
Lan lan.
Dondu.
Bende bende var sıkıntı.
Düzeldi.
Adam attırdı direkt kendini lak girince P yedide.
Şimdi bugün e,
Kare pas.
Ha pardon pardon.
kanka rap, rap atmıyorum. Artık dünyam el vermiyor.
V C'den kalmış. At, at, at atayım. Keseyim mi lan seni şimdi?
Benim kanka. Bugün e,
Ay setsiz yazık.
Adam özelden yazmış. Adam özelden yazmış.
ne yazmış?
Ee, otuz beş zümrüt attım. otuz beş, otuz beş tane ençli ver yazıyor.
Bu bizden mi?
Üstümde ençli bile yok.
Benden değil o abla.
Ay şey.
Ben de alıyorum o zaman.
Ben hmm, bunu editlerim sağda videonun şeylerini, sağını solunu. Arada konuşun öyle ya. Video çok sessiz geçiyor.
Kanka yanlışlıkla güç içiyordum lan. Elimde kalmış. Bu arada Pro Gaming güç
Ne?
Bende de var. Bu arada arkadaşlar videoyu kaç ençtim olunca kapatayım?
ortadayım. otuz iki.
Tamam, otuz iki ençtim, ay ençtim demişim ya. Zümrütüm olduğunda kapatacağım.
Kanka kırk olsun ya.
Tamam, kırk olsun.
E otuz iki iyi, otuz iki iyi.
Tamam, otuz iki.
Geçen de on, yirmi dakika falan olmuştu.
Evet tamam. otuz iki zümrütte kapatacağım. Bu kimmiş? Yeni bir paylaşım.
Kanka gel Çetin, gel şunu keselim de.
Kaçtı?
Ben zümrüt kasıyorum.
Kanka ben zümrüt kasmaya çalışıyorum şu anda.
Kesemedim.
Çabuk gitsin. Belki bakarsın on dakika falan olur video. otuz iki zümrüte ulaşırız. Uzatırım.
Oha adam buraya gel.
Ama şu anlık aklımda o var.
Ölmedi.
Adam.
Efe gel şunu
Videonun sağını ve solunu kapatacağım.
Aynen ta Tahsin sen neredesin lan?
öldürdüm. Kes.
Biz bu adama dalıyoruz.
Arkaya müzik ekleyebilirsem eklerim.
Şey o Pro Gaming biz benden kanka.
Oğlum öyle bir şey var.
Kanka benden değil.
Siz vs at.
Bu arada arkadaşlar ben kimseyle takım değilim, sadece Eren ve e, benim yani. Efe de var. Efe öyle arada işte takılıyor.
Ay. Ben arada team'e gidiyorum.
Öyle.
Troll.
Ben şu T Ç'de alacağım.
Yani ben yani ben yani ben Umut'tan değilim arkadaşlar.
Ben de Pro Gaming'e de alacağım da kaskım girecek. Ben de Umut'tan değilim. <laughs>
Herkes bana özlüyor, Umut'a söyle bana dalmasın ha şerefsiz Umut falan. Ama Umut çağırdı diye şimdi bu söylediklerimi demiyor. Az önce çıktı.
Oğlum.
Hadi gel. Kaçıyor bu.
Oho adam set değiştirdi. Tek setim la, ben rap atıp geliyorum iki saniye.
Oğlum ben şu an sessizlere dalmayacağım. Amacım zümrüt kasmak. Yaşasın zümrütler. Ha ha ha.
<laughs> Yaşasın.
Deretoro nerede? Ben targetıma devam edeyim.
Kaçırdım adamı demin.
Aa, iyi, iyi Pro Hacker iyi.
Umut kanka git çukuru, pardon Çetin kanka git çukuru temizle.
Temiz. O on bir tane on bir tane zümrüt oldu, çok iyi.
Ya gelin şu iyi Pro Hacker'ı keselim. Tek buldu beni. Hem de P yedi.
Sen onu tek mi buldun lan?
Oğlum uğraşma, rap attırıp getirtiyor ya. Güç içtiler bana iki vs birde. Gittim ikisini de setlerini parçaladım.
Olur öyle ya,
Kaçıyor.
Tabii ki de rap atıp geldim yani.
üzmemek lazım.
Ben aşağı tek setle geziyorum yani. Benim bilgisayarım sıkıntılı olduğu için.
Ben de tek set geziyorum.
Kanka ben de tek...
Direkt kaç. Rap at ya.
O Pro Game'nin kitini aldım.
Şaka, ben tek set gezmiyorum. Oğlum tek set geziyorum, adamlar geliyor arkadan vuruyor falan.
Yukarıdan. O B C.
iki üç kişi. Set de alamıyorum. Öyle. Sonra diyorlar Çetin G G S.
Lan oğlum bunun ayarı çok. Regenim bile aşamıyor. Oha. Kaç kaç kırıyor lan? Dur.
Oğlum videodayım şimdi, help dedi ama yardım edemeyeceğim. Video izliyorsan kusura bakma. Sadece zümrüt kasmaya odaklanıyorum. Video şimdi elli dakika olursa biraz kötü olur.
Oha lan.
Sanıyorum.
Çetin on altı tane yaptın mı sen? Zümrüt.
Yok on yedi yaptım.
Kanka yançerle atlayalım işte. Koyalım on altı zümrütü. Bize kalsın.
Bende de on altı atayım mı?
Yok yok atma kanka, kendim kalsın.
Bekle yançerime koyuyorum. Geliyorum hemen. İsmini sana söylemeyeceğim.
Cevap veremiyorum. Yapma yapma. Anlarsan bak atarım diyor. Videodayım bu arada Efe.
Bana bir geri bir
Yançarını tahmin ediyorum gibi ama videodayım, bilgin olsun.
Kanka yançerimin ismi güvenemiyorum.
Yani şimdi
J P X iki iki de olabilir.
hiç anlaşılmaz ya. Hiç hiç anlamam yani senin çarın olduğunu.
Hiç bence de.
İzleyenler de anlamaz sanıyorum. Kuyuda adam var dediler, atladık.
Ben de yarım saatte D R C target atıyorum. Ama bana o kesildiği satmadı ya.
Bırak artık çocuğu.
Bine ya bir de okluyor beni kaçıp kaçıp.
Recep Time'da da var.
Tak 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 tak.
Onu ben sana kestim Recep Tayyip'i bırakmadı hiç.
Hı. Keson'la ben A F K'ken o da beni kesmiş.
Sana da biraz mantıksız. Niye Keson'la aşağıda A F K kalıyorsun ki?
Ben
Senin suçun oğlum.
Hayır, hayır o beni Keson'la kesmiş. Onda Keson vardı.
He. He. Niye aşağıda A F K kalıyorsun? Gene senin suçun.
Yok kapı zili çaldı da direkt bakmak zorunda kaldım.
bende de bugün öyle oldu, kulaklığı kırıyordum.
O da gene suçun. Kap oğlum video mesela oyunu aşağı atladığında kapının zilini koparman lazım.
<laughs> Hani yukarıda mı A F K?
Ben genelde öyle yaparım.
Benim hatam yani. Ya da
Tabii ki de senin hatan. Şimdi adamı sövmeye gerek yok.
Burada.
Bir dakika. Ben gelirim.
İnşallah beş tane falan vardır. iki tane olmaz. Oha, inşallah beş tane falan vardır dedim, beş tane çıktı lan.
Neyden?
Adamı kestim yerde zümrüt gördüm.
Kanka çukurda adam P beş yani gel deneyelim şansımızı.
Kanka ben zümrüt kasmaya çalışıyorum.
Bunda zümrüt vardır ya.
Bak. Şu an yirmi dokuz oldu. iki tane daha olsun.
Boş ver. Bu adamdan çıkar bak.
Bak iki tane daha olsun. Sonra aşağı atlayalım.
Adamın üstüne üç tane zümrüt blok zümrüt attım çünkü.
Oğlum mouse dönmedi lan.
Ha adam enişte bukuna gitti o garibim.
Internet Explorer gibi dönüyor. Gelecek mi yukarı?
Çetin kanka bu çarda he- bu bu zamanda hediye diye bir çar aç- yapacak mı gene hediye?
Yapayım mı?
Bu, bugün de. Yap bence yani bir hediyemiz daha olsun.
Peki hadi bir hediye daha olsun. Bu videonun aralarında yine olacak. Bak aralarında diyorum, belki gene bir şakalık yapıp sonuna koyarım.
<laughs>
Yani geçen geçen öyle olmuştu.
Oo.
Videonun aralarında hediye çar veriyorum demiştim ama sonuna koymuştum. Kimse kimse bulamadı.
Geldim beyler.
Oğlum sekiz dakikalık video olmuş ve otuz üç zümrütüm var.
Adamın adı,
altmış dördü zorlayacağım.
yirmi dakika.
adamın adı Safe Set lan. Ve ben bunu tanıyorum. Envanteri set dolu.
Bence Çetin az oldu.
Tamam. Kanka aynen sekiz, sekiz dakika biraz şey.
otuz iki.
otuz iki zümrüt.
Az oldu değil mi?
Yani sekiz dakika da oldu oğlum. Az bence tabii ki de.
Aha. Şey yap. Hmm, elli falan yap.
altmış dört. altmış dört de. Tam fazla olsun video lan. altmış dört oldu. altmış dört. altmış dört. altmış, altmış, altmış.
Umut oyundan çıkmış.
Lag vardı onda ya. Bilgisayar resetliyordu büyük ihtimal.
İnternette izliyor onu.
Çok var lag. Çok lag var çocukta ya. Modemi resetliyor da olabilir.
Aynen.
Şuraya bir atlayayım da.
Ama eşyalar gitmiyor değil mi modemi resetleyince?
Oğlum yukarıda resetliyor.
Hı. Tamam. Vakit o. Dur. Gel rapatam.
otuz dokuz oldu. Şu arkadaşı da keseyim. kırk bir oldu. kırk üç oldu. A F K iken adam kestim çocuk. Tamam.
Edit alınır.
Tamam.
Çetin bana kes altı darbe beş satar mısın?
Şu an kes altı darbe beşim yok biliyorum.
Bence de yani hiç iki tane yok.
Yok hiç yok. Ya eski Heroes'ten iki tane olduğunu nereden biliyorsun?
Gösterdi.
Aa.
Hatta birini benden çaldın. Dolandırıcı.
Yalanını seveyim senin Efe çarpıda.
<laughs>
Kanka baktık birlikte baktık çarlara.
Aşağı aşağı. D R zero ben ben dalamıyorum. İyi Pro Hacker'a dalayım diyeceğim.
La Derezoro bana kestiği satana kadar ben ona target atacağım.
Tamam. Oğlum bana arkadan kim vuruyor? Kardeşim dalasım yok. Vallahi dalasım yok. Şimdi büyük ihtimal kaçıyor anlayacak. Bir tarafı kaçacak ama şu an altmış dört zümrüte
Sen sikeyim mi senin yerine onu?
Sik. Tövbe yarabbim, böyle terbiyesiz insanlarla takılıyorum. <laughs> Ölüyorum. Ölüyorum.
Lan setleri fışkırdı.
Oğlum ben de güzel bir şey diye almaya çalışıyordum.
<laughs> Koruma hiçbir şeymiş.
Ya. Oğlum ciğerlerim ölüyor şu an. Evet, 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 evet.
Vakito şeyi yapmış.
Çok hastayım.
Night Crew diye bir hesap açmış.
Şu an bütün ifşa, çocuğu ifşaladım.
Şu Vakito'nun adı Kerem mi?
Evet.
Evet.
Ya ben değilim.
Sakat Kerem hem de.
Kerem yetmiş diye bir hesap var.
Ben niye vuramıyorum? Yok öyle bir şey değil.
Aa S S aldım. Ama bu ezik olduğu için almayacağım.
Oo dört tane çıktı.
Allah.
Bayağı iyi bayağı.
Çetin kanka bu arada team alım yapmayı düşünüyor musun?
Evet. Kanka düşünüyorum, team alımlar açılmıştır. Şu an aklıma geldi. beş tek zümrüt blok. İsteyen gelsin oğlum.
Kanka acı lan bari dört stack yap.
Hayır direkt beş. Sen öl dediğin için altı oldu lan.
Tam beş stack zümrüt blok.
Sen öl dediğin için altı oldu.
Öldürdü şeyi. Pro Gaming neneyi.
Kanka açıklamaya koyarsın ne kadar ya, team'e alacağımı.
Okey beş tek zümrüt blok. Keş direkt.
Tamam.
Taksit yok.
Markus çılgınına bak la.
Bazıları taksitle istiyor.
Setlerini kırdı.
Taksitle istiyor. İkisini vereyim, üçünü sonra vereyim falan.
Oğlum şu itemler nerede? Pro Gaming.
Sen
Efe.
Ölmedi ki.
ha?
Kanka öldüm dedi ya.
Ölmedi la. Adam kesti o zaman.
Envanter set gitti amık dedi.
Nasıl la?
Ölmüştü.
Adam burada işte hala. Setleri falan var.
Yazık lan adama.
Hangisi kanka Pro Gaming ne ne diyorum ben? Sen de dondun. Bak.
Nerede lan?
Kanka ölmüş o. Ya biz neden bıraktığımı
Ara lan ara.
Evet.
anladın. Anladım. Şimdi yine bırakacak seviyeyi.
Oğlum belki uyumsuzlar, belki uyumsuz ergen almıştır.
Niye?
Vermiyorum lan falan diyor ya. Aa, Tahsin, sabah bir olay oldu. Ben ben çağrıya geldiğimde niye bana söyledin?
Ha? Anlamadım.
Sabah bir V S attınız. Ben sonra çağrıya geldim. Niye bana çağrıda söyledin?
Ha?
Çağrı'da söylüyor mu?
Çağrı'da niye sövdün? Çağrı. Konuştuğumuz şey var ya, Skype çağrı.
Ha.
Yani bildiğin sövdün bana yani.
Sövdün mü? Ne dedin?
Şimdi videoda, videoda söylemek
Ne dedin lan?
Kan- Kanka ağlama senfonistleri üç versus üçte alınca.
istemiyorum.
Hatırlamıyorum.
<laughs> Aslında yani benden yedi set farkı öyle bir olunca.
Ne kaldı? Bak ya taktı kafaya da.
<laughs>
Dur bakayım video kaç dakika olmuş.
Bak öyle bir ayar yaparım ki.
Yap lan yap, adam sen yap.
Kanka iki kuleye gelsene. Efe iki kuleye gel.
Geliyorum. Bekle lan şu adamın kaskını kırayım geleceğim.
Aynı adam üst üste kesin sonra.
Hyper Hacker'ın kaskını kırayım geleceğim.
Ha, o şey mi? Hmm, P yedi mi?
Onun adı değişsin aynı.
Ulan yeter lan. Bundan sonra ya bundan sonra gerçekten söz veriyorum. Hile nasıl yüklenir diye video atacağım.
Niye?
Çok fazla hilesiz var. Bazıları istiyor. Çoğu hile ama.
Kanka git Crest nasıl yüklenir? Kredi nasıl yüklenir diyor.
Oğlum, sadece sürüklüyorsun.
Kredi al anlat ama.
Bizdenim diyor. Sen kimsin bizdensin ya?
Olmadı kredi ayarlarını da verin. Eski şey.
Ya, onlar kolay zaten kanka. Crest ayarlarını veririz.
Evet.
Kred'le aynı zaten.
Var. Hem, hemen bundan sonra akşam yapacağım mesela.
Sikerim hepinizi.
Bugün akşam.
Hani şu V C'den ben bir kaçayım da.
Bak arkadaşlar videoda gördünüz.
İlla bana bas speed'i diyor. Uç diyor.
Kaçayım falan diyor.
Aa, adam beni saldı la. Anne kapı.
Kanka videodayım. Efe.
Baskın yedim ben ne yapayım?
Yani kapa.
Benim suçum ne?
Oğlum senin ifşan olur. Ben videoyu kesmiyorum biliyorum.
Sikerim kanka video şey aman
Bir şey olmaz, bekle geliyorum.
Ne oldu? Tahsin.
Zümrüt kaç.
Benim mi? elli yedi. Videoda on üç dakika.
Tamam. Kanka şey yap. Ee, bir stack yap.
Kanka listeyi yapıyorum zaten. Bak Efe'nin arkadan sesleri geliyor. Zümrüt lazım, o yüzden dalıyorum, kusura bakmayın.
Bence mikrofonunu kapasaydı o.
Arkadaşlar ben keşke. Ya benim için sıkıntı yok, onun ifşası.
<laughs> Aynen.
Bunları kesin mi? Ama boş. Doğal olalım.
Ben bilmem.
Doğal diyorum.
Durdurabilirsin ama gerek yok ya. Devam edelim. Tadı kalmaz.
Tamam bak şu an bir setle aşağı atlamasın ya. Hiç uğraşamam.
Tia Punch'u kesiyor.
Ne?
Kanka şey gel ortaya gel. Tia One Punch diye biri var. Onu... Aa ya Regen şey yap.
Yok, çukurda birileri var. Şunları bir kesin.
Kanka bazı regenciler de bir tane elma yiyor, yer titriyor değil mi?
Oo. Ha.
Tam bir piçler.
Oğlum. Aa, zümrütü geri attım.
Videodayız. <laughs> Aldın mı?
Bakın, tekrar attım. Ve kılıcım yok oldu. Çok güzel.
Niye?
Aura.
Hı.
Bak kılıcım bu almış.
Şunu da keseyim mi?
Kalkan.
Kanka benim kılıç bazen aura aura deliriyor.
Alper
Geldim.
Hoş geldin.
Kanka neydi? Adını unuttum bakayım şeyin.
Pro Gaming ne ne yine server bırakmış oğlum.
Geçmiş olsun, yapacağımız bir şey yok, ölmesin.
Geldi, daha yeni geldi, yeni bıraktı. Çok değişik bir şey.
Evet, ve üç günlük bir vardı. Yeni aldı anahtarı.
Zaten bırakmıştı da daha yeni geldi.
Ha.
Başlayayım derken bırakmaya yönlendi.
on altı dakikalık video oldu. Az daha devam edeyim mi? Bırakayım.
Bitir.
Bitir.
Devam et.
Bitireyim.
Ha, hatta bitir bitir.
Bitir. Bit.
Ha.
Kanka ben bir... Aa ben beni jail'e attılar.
<laughs> Yalanını yesinler bak arkadaşlar yalan.
Ya, göster kanka, göster jail'deyim ha.
Hadi ben de geleyim.
Girme. Ben tek jail'im.
Çetin hala videoda mısın?
Ben A F K'yım.
Evet.
Ben jail'de A F K'yım.
Oğlum oğlum pasa bozulmuş.
Çetin hala videoda mısın kanka?
Evet. Ha, girdim. Okey. Burada bitireyim. yirmi abone nedir lan? Like olmasın.
Bilmiyorum, daha fazla olsun.
Ben de şurada bitireyim.
Benim için yirmi abone.
Tamam, bu videoda yirmi abone gelsin. Kaç like istiyorsunuz? Siz isteyin.
Ee, yetmiş like. Atarlar.
Yeah, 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 yani. Evet, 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 yani. Anla.
<laughs>
Ay, direkt kapatıyorum o zaman. Ee, <laughs> bye bye falan.
Ay, bay bay.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Demek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
O zaman bay bay.